İki yıldır akciğer kanseriyle verdiği savaşı dün sabah kaybederek yetmiş üç yaşında hayata veda eden ünlü müzik adamı Atilla Özdemiroğlu bugün son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze töreninden saatler önce camiye gelen Atilla Özdemiroğlu'nun eşi ve çocukları taziyeleri kabul etmeye başladılar.
Çok önemli bir müzik insanını kaybettik. Dünya için önemli biriydi. Bence e, hepimizin başı sağ olsun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Çok üzgünüz. Sadece çok üzgünüz.
Atilla Özdemiroğlu'nu son yolculuğunda yalnız bırakmayan isimlerin arasında Halit Kıvanç, Müjdat Gezen, Kerem Görsev, Bilgen Bengü, Suat Suna, Özdemir Erdoğan, Teoman, İpek Açar, Zülfü Livaneli, Mehtap Ar ve Nil Burak da bulunuyordu.
İşte insanın böyle zamanlarda duyguları nasıl olursa öyleyiz, üzüntülüyüz çok. Çok sevdiğim, çok yakın bir dostumdu benim. Senelerce oyunların müziklerini yaptı. En son sezona koyacağım oyunun müziklerini besteliyordu bizim Kandemir Konduk'un Sevgili Hayat diye önümüzdeki sezon koyacağım sahneye. iki üç tanesini de yaptı müziklerin. Dinlettirdi de bana. En son işte Almanya'da hastaneden iki defa konuştum onunla.
Özdemiroğlu daha sonra Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi.